Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Malumunuz 9. sınıflara ortak yazılı yapılacak ve bunlarla alakalı konu dağılımları yayınlandı. Ve bu sınavlar klasik usulde yapılacak. Hani test değil, eskisi gibi birinci dönemde yapıldığı gibi test yapılmayacak. Açık uçlu sorular olacak. Bununla alakalı bir çalışma yaptım. Beraberce inşallah bu soruları çözelim. Birkaç tane böyle ders yükleyeceğim. İnşallah hem konuları çalışın hem de buradan tekrar yapmış olun. Başlayalım bakalım. Allah yardımcınız olsun. Hadi bismillah. Saatteki hızları 50 km ve 70 km olan iki araç A ve B kentlerinden birbirine doğru aynı anda harekete başlıyorlar. İki araç 4 saat sonra karşılaştığına göre A ve B kentleri arasındaki uzaklık kaç kilometredir? Bakın demiştik ki şöyle yapalım. A ve B kentlerinden birbirlerine doğru hareket ediyorlar. Birinin hızı 50, öbürünün hızı 70 kilometre. Demiştik ki birbirlerine doğru hareket eden araçlardan bir yerde karşılaşacaklar bunlar, değil mi? Aradaki mesafe x olsun. X eşittir. Karşılaştıkları süreye kadar ne yapıyordum? Bakın bunların hızlarını topluyorduk, değil mi? 50 artı 70 hızlarının toplamı çarpı karşılaştıkları süre. İşte bu işlem bize neyi veriyordu? X'i veriyordu. Bu durumda x ne olur? 50 artı 70 120 çarpı 4. X buradan ne gelir? 120 çarpı 4'ten 480 kilometre gelir. İki araç birbirlerine doğru hareket ettiklerinde hızlarını topluyorduk. Bakın unutmayın. Çok zor sorular geleceğini düşünmüyorum. Böyle basit sorular gelecektir diye tahmin ediyorum. Ama yine de böyle basitten zora doğru bir iki ders yükleyeceğim dedim ya. İnşallah zor soruların da içinde olduğu böyle sorular da derslerde yükleyeceğiz. Uygulamalar yapacağız bakalım. 5 gram un, 5 gram şeker ve 10 gram yağ ile oluşturulan bir karışımın ağırlıkça yüzde kaçı undur? Bakın bu tip durumlarda ne yapıyordum? Un miktarı, karışımdaki un miktarı bölü karışımın tamamı 5 artı 5 artı 10. Bu durumda 5 bölü 20 olur. Bunun için ne yapıyoruz? Paydasını 100 yapıyoruz. Yüzdeyi soruyor bakın. Paydasını 100 yapacak şekilde genişletiyorum. 5 ile genişletirsem bunu 5 kere 5 25. 20 çarpı 5 100 ne olacaktır? Yüzde 25. Gayet güzel, basit bir soru. Kök 75 artı kök 48 artı kök 27 bölü 2 kök 3 işleminin sonucu nedir? Bu tip durumlarda ne yapıyordum? Şu verilen ifadeleri önce kök dışına çıkarmaya çalışıyorum. Kök 75 çarpanlarına ayırıyorum. Bu nedir? 25 çarpı 3'tür. Kök 48 16 çarpı 3'tür. Kök 27 27 nedir? 9 çarpı 3'tür. Bunları kök dışına çıkarırsam 25 5 olarak çıkar. 5 kök 3 artı 16 4 olarak çıkar. 4 kök 3. 9 da 3 olarak çıkar. 3 kök 3 bölü 2 kök 3. Bakın köklü sayılarda toplama ve çıkarma işlemleri yaparken demiştik ki kök derecesi aynı olan ve kökün içindeki sayılar aynı olan ifadelerde katsayılarını toplayıp çıkarabiliyordum. Burada kök dereceleri ve kökün içindeki sayılar aynı. O zaman katsayılarını toplayabilirim. 5, 4 daha 9, 3 daha 12. Ne olur? 12 kök 3 bölü 2 kök 3. Bu da ne olacak? Kök 3'ler sadeleşecek. Kök 3'leri sadeleştirelim. 12 bölü 2, 12'yi de 2'ye bölersek cevabı 6 buluruz. Geldik oran orantı sorusuna. A artı 2 sayısı 2b eksi 7 sayısı ile ters orantılıdır. Hemen şunu söyleyelim. Ters orantılı olunca ne yapıyordum? Çarpım durumunda yazıyordum değil mi? A artı 2 çarpı 2b eksi 7. Bu neydi? Bir orantı sabitine, k gibi bir orantı sabitine eşitti. A1 iken b eksi 1 ise hemen ne yapıyorum? Şu yukarıda yazdığımız denklemde A yerine 1, B yerine eksi 1 yazarak K'yı belirliyorum önce. A yerine 1 yazarsam 1 artı 2'den şöyle yapalım. Neyse yazalım bir tek tek. 1 artı 2 çarpı B yerine de eksi 1 yazıyoruz. 2 çarpı eksi 1 eksi 7. Buradan K'yı belirleyeceğiz işte. 1 artı 2 şurası ne gelecek? 3. 2 çarpı eksi 1 eksi 2. Eksi 7 ile toplarsam bunu ne gelir? Eksi 9. Eksi 9 ile 3'ü çarpınca K sayısını eksi 27 buluruz. Bakın K'yı belirledik. Şimdi yukarıdaki denklemden bu sefer B yerine 2 yazacağız. K yerine eksi 27 yazacağız. B yerine 2, K yerine eksi 27 yazıp bu sefer A'yı belirleyeceğiz bakın. Yazalım denklemde, şu yukarıdaki denklemde yazacağız. A artı 2, A'yı bilmiyoruz. A'yı arıyoruz zaten. B yerine 2 yazacağız. 2 çarpı 2 eksi 7 eşitmiş. K yerine de eksi 27. Bakın burası ne gelir? 2 çarpı 2 4, 4 eksi 7 eksi 3 gelir. Her iki tarafı eksi 3'e bölersem A artı 2 eşittir. Eksi 27 bölü eksi 3'ten ne gelecek? 9. Artı 2 ile eşitliğin öbür tarafına attığımda 9 eksi 2'den ne buluruz? 7 buluruz. Evet, bu tip sorulardan çıkabileceğini düşünüyorum. Normal oran orantı sorusu da çözeceğiz. İnşallah bakalım. Evet. Şunu bu tarafa alalım şimdi. Bir çubuk 12 eşit parça yerine 18 eşit parçaya ayrıldığında her bir parça 5 santim daha kısa oluyor. Şimdi bakın ben diyorum ki şuradaki 12 eşit parçalardan her birinin uzunluğu x santimetre olsun. Bakın diyor ki 18 eşit parçaya ayrıldığında her bir parça 5 santim daha kısa oluyor. O zaman buradaki her bir eşit parçanın uzunluğu ne olur? 5 santim daha kısa. X eksi 5 kadar olur. Aynı çubuktan bahsediyoruz. O zaman Her bir parçanın boyu x olduğunda 12 tane parçanın boyu 12 çarpı x olur. Her bir parçanın boyu x eksi 5 olduğunda 18 tane parça 18 çarpı x eksi 5 olur. Dedik ki bunlar aynı çubuktur. Aynı çubuğun uzunluğunu vereceğine göre birbirine eşittir. Bakın burada dağıtmadan ne yapalım? Önce sadeleştirelim. 6'ya böldük 2, 6'ya böldük 3. Şimdi bu 3'ü parantezin içine dağıtalım. Ne olur bu? 2x eşittir 3x eksi 15. 2x'i bu tarafa, eksi 15'i öbür tarafa alırsam 3x'ten 2x'i çıkardım, bir tane x kalır. Eksi 15'te artı 15 olarak öbür tarafa geçer. Biz çubuğun boyunu arıyoruz. Neyi bulduk? X eşittir 15 bulduk. Yani 12 parçaya ayrıldığında her bir parçanın uzunluğunu bulduk. O zaman çubuğun boyu ne olur? Bakın ya şu 12 çarpı x'te ya da 18 çarpı x eksi 5'te x gördüğüm yere 15 yazıyorum. Bakın şu ikinci durumda yazalım. 18 çarpı x yerine 15 yazarsam 15 eksi 5. 15 eksi 5 nedir? 10'dur. 18 ile 10'u çarparsam bu çubuğun boyunu 180 santimetre bulurum. Bakın denklem kurma problemi gayet güzel bir soru, basit bir soru. Sadece denklemini kurup denklemi çözmek var. Değil mi? Bu 15'i isterseniz şurada yazın, 12 çarpı 15 yapın. İsterseniz burada yazın. Her halükarda sonucu 18 buluyoruz. 180 buluyorsunuz. Evet, geldik açı sorusuna. BA ile DE birbirine paralel. Hemen şuradan rengi değiştirelim. BA ile DE birbirine paralel. Demiş ki burası 124, burası X. ABC açısıyla ABC şu açıyla X açısı CDE açısı bütünler iki açı. Bütünler açı ne demekti? Bütünler açı birbirini 180 dereceye tamamlayan, yani toplamları 180 derece olan. O zaman şu açıyla X açısıyla şu açı birbirini 180 dereceye tamamlıyorsa toplamları 180 ise bu X olduğunda burası ne olmalıdır? 180 eksi X olmalıdır. Güzel. Şimdi bakın bu paraleli BA paralelini uzatıyorum. Düzgün bir şekilde uzatayım. Şöyle uzatıyoruz. Diyorum ki bu paralel olduğuna göre şu nedir? Bir doğru açıdır değil mi? Doğru açının ölçüsü 180 derecedir. Bu 180 eksi x ise buranın x olması lazım ki toplamları 180 olsun. Bakın x ile 180 eksi x'i topladığımızda 180 olur. Sonra şuraya demiştik ki bakın şu şekle baktığımda M kuralı var değil mi? M kuralında demiştik ki aynı yöne bakan açıları topla, öbür yöne bakan açıya eşitle. O zaman x ile x'in toplamı 124'e eşittir. X ile x'i toplarsam 2x eşittir 124. Her iki tarafı 2'ye bölersek x'i buradan 62 derece buluruz. Gayet güzel. Geçtik.
Evet, bunu yine bu tarafa alalım. Verilenlere göre x kaç derecedir diyor. Hemen. Bakın x açısını vermiş. 150 eksi x'i vermiş. 110 dereceyi vermiş. Bizden x'i istiyor. Bakın bir üçgende demiştik ki bir dış açı. Bu 110 derece ABC üçgenine göre dış açıdır değil mi? Bir dış açı komşusu olmayan iki tane iç açının toplamına eşittir. Bu x ile 150 eksi x 110'un komşusu değil. Bakın 110'un komşusu burası. İsterseniz burayı da bulun. Öyle de yapın. İki türlü yapalım o zaman. Bir dış açı komşusu olmayan iki tane iç açının toplamına eşittir. X artı 150 eksi 2x 110 derece olmalıdır. Ne yapıyorum? X eksi 2x ne gelir? X eksi 2x eksi x'tir. Eşittir 110. 110'u bu tarafa, eksi x'i bu tarafa alırsam 150'den 110'u çıkardım. 40 kaldı. Eksi x de bu tarafa artı x olarak geçti. Demek ki x neymiş? 40 dereceymiş. Bakın dediğim gibi yapalım bir de. İkinci yöntem olsun o da. Bu ikinci yöntemde de diyorum ki burası 110 sa bunun komşusu olan bakın burası doğru açı 180'e tamamlayacak değil mi? Burası 70 derece olur. Bir üçgenin iç açılarının toplamı x 150 eksi 2x 70. Bu üçünün toplamı ne olmalı? 180 derece olmalı. X artı 150 eksi x artı 70 eşit olmalı. 150 eksi 2x. Şurası 150 eksi 2x artı 70 eşittir 110 derece olmalı. 150 70 daha ne yapar? 220. X eksi 2x eksi x eşittir 110. Doğru mu? 150 eksi x 150 eksi 2x. Evet. Bir yerde hata mı yaptık? 150 eksi 2x x topladım. 150 eksi x 110'a eşit. Bakın burası işte benim gibi böyle dikkat etmezseniz hata yaparsınız tabii ki. Ne olacak? Şurası 180 üçgen. Üçgenin iç açılarının toplamı nedir? 180 derece değil midir? Elbette öyledir. Burası ne olmalı? 180 dereceye eşit olmalı. Şurası 180 dereceye eşit olmalı. Bu eksi x'i bu tarafa, 180'i bu tarafa alıyoruz. X'i buradan ne buluyoruz? 40 derece buluyoruz. Her iki yoldan da ilk 40 dereceyi buluyorsunuz ama işlemleri yaparken dikkatli olmanız gerekiyor. Bir yerde yapacağınız en ufak bir hata sonucu yanlış bulmanıza neden olabilir. Dikkatli olun.
Evet, geldik son sorumuza. 8 tane soru sorulacak biliyorsunuz. Biz de buna göre hazırlamış olduk. Demiş ki ABC bir üçgen. AB 3 santim, AC 7 santim. Burası x olarak verilmiş. Bakın B açısı A açısından daha büyük. B açısı A açısından daha büyük. Demiştik ki üçgenlerde demiştik ki büyük açının karşısında büyük kenar, açı kenar bağıntılarında büyük açının karşısında büyük kenar, küçük açının karşısında küçük kenar bulunur demiştik değil mi? B açısı A açısından daha büyükse B açısının gördüğü 7, A açısının gördüğü x'ten daha büyüktür. Önce bunu yazıyorum. Sonra üçgen eşitsizliğinde ne demiştik? 7'den 3'ü çıkar 4, küçüktür x'ten, küçüktür 7 artı 3'ten 10. İşte bu iki eşitsizliği şu 4 küçüktür x küçüktür 10 ile 7 büyüktür x'i birleştirdiğimizde 7 büyüktür x ne demek? X küçüktür 7 demek değil mi? X 7'den daha küçük. X 7'den daha küçük. Şu ikisini birleştirdiğimizde ne olur bu ifade? 4 küçüktür x küçüktür 7 olur. İşte buraya göre x'in alabileceği değerler nelerdir? Bir 5'tir, bir de 6'dır. Alabileceği tam sayı değerleri 2 tanedir. Evet arkadaşlar, böylece 8 tane soru hazırlamış olduk. Bu testi bitirmiş olduk. Yani ben dediğim gibi sınavda böyle zor soru sorulacağını tahmin etmiyorum. Birinci dönemde zaten sorular gayet kolaydı. Bu dönemde öyle olacağını düşünüyorum. Hatta açık uçuk sorulacağı için daha kolay olacağını tahmin ediyorum. Ama yine biz her ihtimale karşı böyle kolaydan zora doğru birkaç test hazırlayıp beraberce çözeceğiz inşallah. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.